Selam. Bugün mango sticky rice yapacağız. Bayağıdır mangom duruyordu ve bozulacak artık. Bugün bir sticky rice yapacağız. Özlemiştim. Birlikte yapalım. Pirincimi bol bol yıkayacağım. Normalde bu pirinç kullanılmıyor aslında. Onların daha farklı bir pirinci var ama ben basmati var diye elimde basmati ile yapıyorum. Bence güzel de oluyor. Sıkıntı yok. Aslında bu pirinçleri bol bol yıkayacağız ve normalde bir gece önceden suda bekletiliyormuş. Ama ben hiç öyle yapmadım ve hafif diri oldu ve şu an bir gece önceden bekletildiğini öğrendim. Ama öyle bir vaktim yok. Yapacağım şu an. O yüzden şey düşünüyorum. Birazcık bir 5 dakika suda kaynatıp sonra buharda pişirmeyi düşünüyorum. Öyle deneyeceğim. Çünkü sırf buharda pişirince birazcık tıkır oluyor. Yani tam böyle o sticky olmuyor. Bunu bu şekilde yaptığım için Taylar beni dövebilir bu arada. Yüksek ihtimal bu şekilde olmuyor tabii ki bu. Hatta biz Tayland'a gittiğimizde ben Tayland mutfağını hiç sevmedim. Hiç bana uygun bir mutfak değil. Ama en sevdiğim şey bu mango sticky rice'tı. Ve her gün mango sticky rice <laughs> yemek istiyordum ve doyurucu da olduğu için çok güzel oluyor. Ondan sonra da evde böyle 5-6 kez yapmışımdır ben bunu en az. Tabii ki tamamen birebir orijinal tarifini yapmadım. Hani pirinci falan onların pirinci değil. Dediğim gibi gece suda bekleterek de yapmadım. Bunu yeni öğrendim. Ama yine de benzer bir lezzet oluyor. Çünkü Hindistan cevizi kremasından kaynaklı. Hindistan cevizi sütüyle yapmamanız gerekiyor. Bunu krema olarak olan böyle konservelerle yapmanız gerekiyor. Zaten asıl lezzetini veren şey bu Hindistan cevizi kreması bence. Bunu bu arada böyle neredeyse 10 sefere yakın yıkadım. Su böyle berraklaşana kadar yıkıyorsunuz. Böyle şeffaf olması lazım suyun. İyice nişastasının atılması lazım. Ben şimdi 5 dakika kadar böyle bir suda kaynatacağım bunu hafif hafif. Çünkü hafif de o hani 24 saat suda bekletin ki birazcık su çekmiş haline getirmek istiyorum onu. O yüzden bir 5 dakika böyle tıkır tıkır yaptırıp hemen alıp süzeceğim. Böyle şu şekilde çok az şişirdim suyla. Benim böyle şeyler için bambu bir haşlama sepetim var aslında. Şöyle kat kat. Bunu da Tayland'dan almıştım. Ama ben çok küçük boyunu aldığım için çok da böyle bir şey yapamıyorum bununla. O yüzden normal haşlama tenceresinde yapacağım. Bunu da yapmayacağım. Veya tencerenin içine küçük bir süzgeç koyup kapağını da kapatabilirsiniz. Haşlama tencereniz yoksa o şekilde de oluyor. Yani bu süzgeci tencerenin içine koyup şu şekilde kapak kapatabilirsiniz. Altına su koyup. Bu şekilde de haşlama yapabilirsiniz. İçine de mutfakta kullandığınız bir tülbent gibi bir şey serebilirsiniz pirincin altına ya da böyle yağlı kağıdı ıslatıp Biraz hatta yırtmışım ama sorun yok. Yağlı kağıdı ıslatıp şöyle biraz buruşturup altına da serebilirsiniz. Bu benim haşlama tencerem. Hey Siri, 25 dakika sonra alarm çal. Bunda da şimdi sosunu hazırlayacağım. Bunun içine ben göz kararı yine şeker koyacağım. Ne kadar istiyorsanız. Hatta şu kremanın bir tadına bakayım. Ona göre şeker ekleyelim. Hafif tatlımsı zaten. Ya şu kadar düşünmüştüm. Bence bu kadar yeterli olacak. Hatta fazla mı? Şunu koymayayım. Eridikten sonra tekrar tadına bakayım. Azıcık vanilya ekleyeceğim. Ve biraz tuz. Şimdi bunu birazcık kaynatacağız. Şekerlerini eriteceğiz. Bunun tadına bakar mısın? Şey gibi düşünme ama bunu. Pilav gibi yumuşacık olmayacak.
Diri olacak biraz.
Bir tık sosun içinde atacağım ya. Çok mu diri?
Çok az daha.
Zaten bir 5-6 dakikası daha var. Çok az daha mı ama yani? 5-6 dakika yeterli olacak mı bunun için? Yırtılıyor. Bunu böyle indirip kağıdıma sıyıracağım ben. En mantıklısı öyle. Bu yeterli olmadı. Ve topak yaptığı için azıcık daha suda çözdüreceğim.
Güzel bence, pişik. Sadece bizim pirincimizden kaynaklı ne olmuyor biliyor musunuz? Sticky olmuyor. Bizim pirincimizden kaynaklı tane tane <laughs> oluyor. Ama tat olarak güzel. Tayland sütlacı.
Mango sütlaç.
Pazartesi bugün ve ben spordan geldim. Sporun üstüne markete de uğradım. Ve çok kötü haldeyim. Regl olmama çok az kaldı. Hiç gücüm yok. Sporu çok zor çıkardım. Üzerine markete hiç gitmek istemedim. Ama evde yiyecek bir şey kalmamıştı. Çok zorlandım. Her şeyde çok zorlandım ve birazdan bir 40 dakika 50 dakika sonra tofuyu tıraşa götüreceğim. Şöyle yapmak istiyorum sadece şu an. İncir, üzüm, iceberg, domates, avokado, muz, limon, patates, şeftali, soğan, salatalık, beyaz sirke, sıvı yağ, lor peyniri, toz şeker, haşlanmış nohut. Yoket'in bu bitkisel köfteleri. Bunu buzluğa atacağım hemen. Hamburger ekmeği. Bunu da hemen buzluğa atacağım tazeyken.
Yumurta ve şu proteinli toplardan aldım. Bunu hiç denemedim bu arada. Şu an sadece çok açım ve tatlı bir şey istiyorum. Tatlı bir şey de evde hiç doğru düzgün tatlı bir şey olmuyor bizim ya. Bazen bu kahvenin yanına bir tatlı bir şey çıkarayım diyorsunuz ve olmuyor. O yüzden şunu aldım şimdi yemek için. Öğle yemeği vaktim de yok çünkü. Evde yemek olsa hızlıca yerdim ama evde yemek de yok. Biraz bundan atıştıracağım. Belki dışarıda birkaç küçük bir şey yerim ya da yemem, bilmiyorum şu an için. Koşuyor, koşuyor. Efendim. Evet, kot şort giydim. Evet. Tight giydiğimde bu arada asla heyecanlanmıyor ama kot şort giydiğimde dışarı gezmeye çıktığımı algılıyor ve onu götürmeyeceğimi düşünüp aşırı heyecanlanıyor. Ama tight giydiğimde tık yok. Sen de geleceksin. Sen de geleceksin. Acaba nereye gideceğiz? Hı? Acaba? Korhan'dan bir tane gömlek çalıyorum. Kafamda bir soru var. Acaba Tofu'yu tıraşa götürmüşken kendimi de mi tıraşa götürsem diye. <laughs> Bilmiyorum ya. Acaba saçlarımı katlı mı kestirsem düşüncesi var böyle bir aydır falan. Böyle tam güzel bir uzunluğa geldi katlı için. Yani şuraların önlerine birazcık şoperçem, birazcık da şuralara kat verdirsem mi gibi bir düşüncem var.
Bunu alacağım. Makyajım kötü halde gibi ama tazelemeyeceğim, vaktim yok. Sadece güneş kremi süreceğim üstüne. Vaktim yok deyip kolye takıyorum şu an. Şu sprey güneş kreminden sıkacağım. Of. Bu da gerçekten deodorant gibi ya. Bir koku bombasının içinde kalıyor suratınız. Parfümü değiştireceğim. Bu giden. Bu da gelen. Saçımda toka izi çıkmış. O yüzden bir şöyle toplayacağım. Bu arada ben hurmayı direkt yemek dışında hurmalı bir şeylerden çok hoşlanmıyorum. Yani sevenine kötü bir şey değil bence. Ama benim neyime ki zaten yer fıstığı ezmesi ve hurma birleşkesini almak benim neyime. İkisinden de çok haz etmiyorum. Yine de alıyorum. Efendim? Cuma Alsancak'ta değildir. Cumartesidir o gün. Bunlar kocaman olmuş.
Ama şu an bayağı güzel duruyor. Yani hoşuma gitti, istediğim böyle bir şeydi. Şuraları da böyle dışa dönmesini istedim. Tabii o içe doğru fön yaptığı için şu an içe doğru ama duştan sonra falan hafif böyle dışa doğru hafif hareketli olacağını düşünüyorum. Bakalım. Hava çok sıcak. Bunu aldım. Kerastase'ın iki tane serisi arasında gidip geliyordum. Ama bu ara saçlarım ekstra kuruduğu ve döküldüğü için dökülme önleyicisini aldım. Merak ettiklerim arasındaydı. Bir de beyaz üzeri kırmızı bir serisi var. Sanırım ince telli saçlar için, yıpranmış saçlar için gibi olan bir şeydi adı. Onu da merak ediyorum ama şu an dökülme problemi yaşadığım için bunu aldım. Kerastase zaten çok iyi bir marka bence. Şimdi Tofoş'u da tıraştan almaya gidiyorum. Bakalım hangimizin tıraşı daha güzel olmuş. Bir tıraş çek yaparız. Şuralarda böyle minik minik katlar var. Öyle. Beğendiniz mi? Bir hareket geldi. Saçım hafifledi gibi hissettim. Çok ilginç. Küçücük bir makas değse bile böyle aşırı hafiflemiş hissediyorsunuz. Çok değişik bir şey. Gel. Gel gel bir gösterelim. Gel. Topunun tıraşı benden güzel mi acaba ya? Şöyle saçını şöyle yandan göster. Şöyle göster. Tıraş to, tıraş çek. Tıraş çek. Topu bak. De.
Bir tişört giydim. Şimdi yemek yapacağım. Köfte almıştım. Köfte yapmak istiyorum. Bulaşık makinesi çalışıyor. Bulaşıkları toplamıştım. Köfte yapmak istiyorum. Yanına da canım aşırı derecede patates püresi çekti. Ama hiç de patates püresi yapan biri değilim bu arada. Canım çok çekti böyle köfte patates püresi. Ve yanına ya makarna yapacağım ya pilav. Şu an ona emin değilim. Ama köfteyle patates püresi istiyorum çok. Bir de patates püresini böyle parçalı parçalı olsun istemiyorum. Böyle direkt orijinal patates püresi olsun istiyorum. Böyle incecik, ipek gibi olanlar var ya, böyle incecik oluyor. Tereyağı mı ne çeviriyorlar sanırım içinde. Bir de böyle süzgeçten mi ne süzüyorlar. Yanlış bilmiyorsam şimdi ona bakacağım. Potato puree recipe. Yabancı kaynaktan bakayım istiyorum. Çünkü bizim ablalar biliyorsunuz kendince çatalla falan ezmeli bir patates püresi tarifi veriyor olabilirler. Extra smooth diyor. Böyle bir şey istiyorum. Evet. Evet, butter diyor. Küçük ve soğuk butter diyor. Küçük doğranmış ve soğuk. Bir kup diyor. Full yağlı süt diyor. Ve birazcık krema diyor. Krema sıkıntı oldu şu an. Ben yağla süt koyacağım sadece. Biraz salt diyor. Bunu ben şey yapacağım. Rondodan çekip. Rondodan da olabilir. Gerçi normal eziciyle de olabilir. Eziciden çekip sonra süzgeçten süzeceğim. Daha böyle creamy olsun istiyorum. Spagettiden yapacağım biraz. Spagetti değil gerçi. Ne olarak geçiyor bu? Mafaldin mi? Bilmiyorum ya. Şöyle tırtıklı kalın bir spagetti gibi. Yanına da biraz bundan yapacağım. Sade. Sade makarna, köfte, patates püresi. Ama daha bu haşlanacak. Yani bir yarım saat sonra falan görüşürüz.
Aslında altı düz yuvarlak süzgecim vardı ama bulaşık makinesinde. O yüzden böyle bir süzgeçle yapmaya çalışacağım. Neden olmasın, olur bence. Azar azar koyup yapacağım. Daha kolay olur. Bu çok basit bir şeymiş ya. Ben niye buna bu kadar üşendim bilmiyorum. Yani hiç... Belki 10 yıldır falan patates püresi yapmamış olabilirim. Bayağı da kolay bir şeymiş ya. Çok komik. Çok iyi. ASMR gibi şu an. Koyacağım. Göz kararı yapıyorum. Yağlı süt demiş ama yok bende bir şey. Birazcık da küp küp tereyağı doğramıştım buzdolabına. Ondan koyacağım. Tuz. Karabiber. Şu an sadece kaşık kaşık bunu yemek istiyorum. Gayet iyi oldu. Bunu bir saklama kabına koyacağım kapaklı, hem üzeri kabuklanmasın diye. Hem de fazla olduğu için yarın falan da yiyeceğim.
İki mi?
İki tane yap.
İki mi? Koku geldi, çok korktum.
Sostur, tuzdur, baharattır.
Yapmayacağım, sade yapacağım. Tuz koydum. Bu kesin birazdan çok sıçrayacak, haberin olsun. Buyurunuz. Bugün Perşembe video edit günü. O yüzden ve bugün çok kötü rüyalar gördüm yani. Kötü rüyalar değil de çok içine çekici rüyalar gördüm. Ve asla kalkamadım. Normal saatimde kalktım 8 gibi. Kitap okuyasım geldi. Kitap okudum. 9'a kadar falan kitap okudum. Sonra tofuyu böyle azıcık seveyim dedim ve beni uyuttu tofu. Sonra uyanıp uyanıp bir daha uyudum. Böyle rüya içine çekti beni hep. Ve biraz geç oldu saat. Kahvaltı hazırlamaya vakit kaybedemeyeceğim için dışarıdan söyledim. Böyle dışarıdan bagel söyledim. Bizim bu tarafa yakın bagel yapan bir yer var. Fena da değil bence. Bayağıdır yemiyordum aslında dişlerim ağrıyor diye. Ama bu arada dişlerim çok iyi ağrımıyor. O yüzden bir bagel yiyeyim dedim, özledim. Düşürmek istemiyorum şurada. Cheddarlı krem peynir, roka, domates, salatalık ve kapari koydurdum. Aslında avokado istiyordum ama avokado yok herhalde, listede yoktu. Bir de ay çekirdekli bagel ekmeği söyledim.
What is your name? Elaine Benes. You're going to have to go back to coach.
Who's looking at clothes? I didn't notice any of the clothes. We're all applauding. Yeah, what are we applauding? We're applauding. There's great looking women here. Yeah.